Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Minecraft'tan Games Games'te az kaldı arkadaşlar arkadaşlar ve Badlion'dayım arkadaşlar. Ee, umarım Badlion'da da kanala video atabilirim çünkü e, Badlion'da e, M C S G'ye en yakın server. Hop, bir dakika şunu yiyeyim. E, ardından rotama gideceğim. E, hop yapmayacaktım işte onu. Hemen şöyle gideyim. E, arkadaşlar Badlion'da Badlion'un yabancısıyım yani. E, Badlion'da neler var neler yok bilmiyorum. E, ve yani galiba yanlış şeye girmişim. Çünkü Badlion'da da tier iki tier bir kavramı var. Ama e, ben şu anki yani açtığım chest tier iki ancak e, ben nedense yani tier bir itemları çıktı. E, galiba yanlış şeye girmişim. Dediğim gibi Badlion'da ana aga tier, tier iki en sağlam tier iki tier bir. Neyse. E, dediğim gibi yani e, Badlion, oha oha Badlion'da yani e, Badlion'un da yabancısıyım. E, yani yavaş yavaş kendi videolarımdan olsun, diğer YouTuber'lardan olsun falan Badlion'u da öğrenmeye çalışacağım yani. E, neden Badlion'da çekiyorum arkadaşlar? M C S G'de atıyorum e, on denemede bir video çıkıyorsa Badlion'da üç denemede falan video çıkıyor yani. E, onun için Badlion'dayım şu anda. Buranın altında şu chest yokmuş. Eee Arkadaşlar dediğim gibi e, Badlion'u işte bu yüzden e, herkes seviyor. Ve M C S G'ye yani e, şey olarak en yakın server burası. E, ne olarak e, yani plugin olarak en yakın server burası. Ben de onun için buraya girdim. E, Gommi'ye girecektim aslında ama e, Gommi eskiden e, de şeyle yani e, hemen atıyor bildiğiniz gibi. Onun için Gommi'ye girmedim ben de. Ben de buraya girdim. Ee, bu serverda yani M C S G'den e, kat kat güzel bir server değil ama e, M C S G'de yani çok M C S G birazcık daha güzel ama bu serverda cidden e, muhteşem bir server yani. E, kaç kullanıcı çıktı? iki kullanıcı çıkmış. E, bu kötüymüş yani, iki kullanıcı olması kötüymüş. E, ben Badlion'a ilk kez mi giriyorum? İlk kez girmiyorum ama bu yani ya dördüncü ya da beşinci kez girişim diyebilirim yani. Ee, şöyle gideyim hemen. Şu an yemek sıkıntımız yok açıkçası. Bir dakika. Hop hop. Iron Sword bir de ok yapalım. Tamam. Buradaki Tier one'dan da güzel şeyler çıktı. Ee, galiba bu serverda e, dört kişi de gitmeye başlıyor, bilmiyorum. Ve adam full iron set, ikili de full iron set yapacak. Hop tamam. Ee, arkadaşlar yani bu serverda bayağı bir iyi oynayanlar var. M C S G'yi bırakıp sırf Badlion oyuncusu olanlar da var yani. Ee, bunda benim bir tane arkadaşım var. O da böyle yapıyor yani. Ee, full Badlion oyuncusu.
Ya full Badlion oyuncusu değil de e, klanı var. Klanıyla C V'leri, C V'ler hariç hiçbir şeye e, girmiyor yani şeyle. E, neyle? Oba adamlar. Efendim gel buraya koçum. Değilim. Oba, oba aldım. Bir dakika. Abi. Hop. Tamam, bu adamı da aldık. Bir şunu. Ve tek maç başlıyor arkadaşlar. Ee, güzel bir şekilde tek maça da kaldık. Bunu da hemen abi F N S attım. Tamam aldık. Kaç. Ee, arkadaşlar ben ama üç kullanış yaptım ama yine de e, bitmedi. Nedenini bilmiyorum. E, demek ki üç kullanışlık değilmiş. Yani. Ve e, arkadaşlar galiba burada deathmatch direktmen başlıyor. Ya da yok, başlamıyormuş. Tim kardeş, tim tim tim. E, bu buranın kötü özelliği de şu arkadaşlar. Git lan. Ye şunu. Tim tim. Hadi kapışın siz. Tamam. Ba. Oba. Cat. Cat. Cat değil. Ee, oba kaç kaç. Hoppa. Arkadaşlar e, şu anda sessiz olabilirim. Çünkü burası birazcık daha değişik M C S G'den. Ve F N S yapabiliyordum. Yaptım. Ee, bu kaç kullanışlık? üç kullanışlık. Galiba F N S'ler dört kullanışlık aynı arkadaşlar. M C S G gibi. Gel ya, nasıl olsun? Kapışın. Hop. Hop. Abi. Valla bir M S C oyuncusu olarak ilk defa bu kadar kötü oynayanlarla karşılaştım. Yani kötü oynamıyorlar ama e, o kadar da iyi oynamıyorlar açıkçası. Şunu yiyeyim de. E, gelsin. Bu da. Gel gel.
G G. E, arkadaşlar G G. E, arkadaşlar benim için teşekkürler. E, dediğim gibi bundan sonra Badlion'da da videolar gelecek. Hatta e, bugün izleyeceğiniz videodan sonra da belki Badlion, çünkü hemen bu videonun ardından şey yapacağım. Benim için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye.